Günaydın değerli izleyiciler. Tarihlerimiz yirmi dört Aralık iki bin yirmi bir Cuma'yı işaret ediyor. Haftanın son iş gününde karşınızdayız. Koronavirüs salgını nedeniyle evden yaptığım manşetler programının beş yüz yedinci İzmir'deki evimden yaptığım yayının yüz altıncı gününde ve canlı yayında karşınızdayım. Döviz altında düşüş ve bu düşüşün yaşanması ve yük-, e, doların, e, euronun sekiz lirayken, dokuz lirayken, altının altı yüz lirayken gramının bu banda geri dönmemesi hala ve bu dönmeme sırasında harcanan Merkez Bankası'nın rezervlerinin ne kadar harcandığı konusunda net açıklamaların yapılmaması, müdahale olup olmadığı konusunda farklı söylentilerin olduğu, paraların farklı şekilde geldiği iddiaların ortaya atıldığı bir haftayı geride bıraktık. Dolar şu anda on bir lira kırk civarında ve on üç lira on kuruşta, e, euro civarında ve altı yüz altmış beş civarında da altının gramı T L karşılığında. Tabii bunlar yaşanırken, yani on sekiz liraya dolar çıkıp on bir liraya, on iki liraya indiği, on üç liraya indiği süreç içerisinde eğer sekiz lirayken bu madem böyle bir çalışma yapacaktınız neden yapmadığınız sorusu her yerde soruluyor. Peki burada kim kaybetti sorusuna çıktı bir bakan, bu ülkenin Türkiye Cumhuriyeti'nin bakanı dedi ki küçük yatırımcıya çarpıldı dedi. Ya bu ülkenin bakanısın sen, o koltukta oturuyorsun. O küçük yatırımcıyı korumak senin görevin değil mi Sayın Bakan? Böylesi bir açıklama, siz Amerikan vatandaşını mı koruyorsunuz bu e, yaptığınız çalışma sonrasında? Yani doları la mevduat faizini eş, o noktaya getirdiniz. Ya bu nasıl söylenebilir ya? Bunu Türkiye Cumhuriyeti'nde görev yapan, Türkiye Cumhuriyeti'nin bakanlık koltuğunda oturan bir kişi diyor ki çarpılan küçük yatırımcı oldu. Şimdi kara kara düşünüyor. Senin görevin o küçük yatırımcıyı korumak değil mi Sayın Bakan? Oturduğun koltuğun görevi o değil mi? Bu Türkiye Cumhuriyeti'nin vatandaşını korumak için sen orada oturmuyor musun? Sen oradan maaş almıyor musun? Sen çoluğuna çocuğuna aldığın o maaşı oradan o görevi yaptığın için o paradan e, yemek yedirmiyor musun? Demek ki görevini yapmıyorsun küçük yatırımcı çarpıldıysa. Ve bunu çıkıyorsun şimdi kara kara düşünüyor diye bir marifetmiş gibi söylüyorsun. Ve o sorunu söylerken de senin karşındaki sözce televizyoncu, sözce gazeteci bunu sana soramıyor. Çünkü sorduğu zaman her türlü ilandan, her türlü devlet yardımından geri kalacak. Çünkü devlet değil, hükümet diyelim. Çünkü Türkiye Cumhuriyeti Devleti farklıdır. Ülkeyi yöneten hükümet farklıdır. Hükümetin sana, onlara sağladığı olanaklardan geri kalacak. O soruyu soramaz. İşte böylesi bir şekilde yönetilirken ve karşıma çıkan bu tablo ve raflara hala yansımaması, küçük yatırımcının çarpıldığı e, ve bunu şimdi kara kara düşünüyor şeklinde bunu gülerek, zevk duyarak anlatması Türkiye Cumhuriyeti'nin bakanı olduğunu unuttu herhalde bu arkadaşımız diye bir dipnot olarak sizlerle paylaşalım.
Yani söylenecek bu üzerine çok o kadar çok söz var ki. Yani bunları söylemek ve Türkiye Cumhuriyeti'ni e, bir bakanının küçük yatırımcı çarpıldı, kara kara düşünüyor şimdi sözlerini söylerken utanmadan bunu söylemesi, yorum sizin. Sağlık Bakanlığı'nın açıkladığı verilere bakalım. üç yüz elli beş bin yedi yüz elli üç test sayısı, on sekiz bin yedi yüz yetmiş bir vaka sayısı, yüz altmış sekiz kişiyi daha kaybettik değerli izleyiciler kovid on dokuz nedeniyle son yirmi dört saat içerisinde. yirmi bir bin altı yüz beş iyileşen hasta sayısı, yüzde doksan bir nokta kırk üç birinci dozun aşı oranı, yüzde seksen iki nokta altmış sekiz ikinci dozun aşı oranı ve toplamda yüz yirmi yedi milyon iki yüz seksen beş bin yüz yirmi sekiz aşı yapılmış ülkemde. Bunun elli altı milyon yedi yüz elli üç bin iki yüz yetmiş beşi birinci doz, elli bir milyon üç yüz yirmi bir bin altmış dördü ikinci doz, on altı milyon iki yüz altmış altı bin dokuz yüz otuz yedi ise üçüncü doz olarak kayıtlara geçiyor. Tabii Turkovac çıktı, e, izni aldı, e, kullanım iznini. Burada soru şu, Türko, Turkovac aşısını kim yaptırır? Ben şahsen yaptırmam diye altını çizelim ve devam edelim. Ordu, Osmaniye, Amasya, Muğla, Kırklareli, Çanakkale, Eskişehir, Balıkesir, Zonguldak ve Bartın illeri yine ilk onda. Ee, Elazığ, Ağrı, Bitlis, Mardin, Bingöl, Muş, Diyarbakır, Siirt, Batman, Şanlıurfa ilk onda yine en az aşı yapılan iller arasında ve yüzde yetmiş sekiz nokta dokuzluk oranda yine devam ediyor ee, ülkemde Kocaeli'deki aşı oranı içerisinde. dokuz milyon iki yüz kırk yedi bin altı yüz altı vaka sayısıyla karşı karşıyayız kovid on dokuz nedeniyle ülkemde. seksen bir bin yüz yirmi beş kişiyi kovid on dokuz nedeniyle resmi rakamlarla kaybettik. iki yüz yetmiş sekiz milyon yüz otuz yedi bin seksen dokuz vaka sayısı var. beş milyon üç yüz seksen altı bin iki yüz doksan dünya genelindeki ölüm sayısı var ve üç milyar sekiz yüz milyon civarında da iki doz aşısını yaptırmış dünya insanı var değerli izleyiciler, Dünya Sağlık Örgütü'nün verilerine göre. Dolar bugün güne on bir lira elli bir kuruştan başlıyor. on üç lira sıfır sekiz kuruştan euro başlarken altı yüz yetmiş T L altının gramı. bin yüz on beş lira çeyrek altın, iki bin iki yüz otuz lira yarım altın, dört bin dört yüz on altı lira tam altın değerli izleyiciler. Spor Toto Süper Lig'de on sekizinci hafta dün akşam oynanan iki karşılaşmayla noktalandı. Öznur Kablo Yeni Malatya Yukatel Kayseri iki iki beraberlikle sonuçlandı. Kayseri doksan artı birinci dakikada attığı golle beraberliği yakaladı. Beşiktaş Göztepe'yi geriye düştüğü karşılaşmada on kişi tamamladığı karşılaşmada Göztepe'yi iki birlik skorla yenmeyi başardı. Spor Toto birinci Lig'de on dokuzuncu hafta bu akşam oynanacak karşılaşmalarla başlıyor.
Altınordu'yla Beypiliç Boluspor saat on altı otuzda Alper Akarsu'nun yöneteceği karşılaşmada puan mücadelesi yapacak. Kocaelispor ise Adana'da Türkiye Kupası'nda iki bir yendiği rakibi karşısında mücadele verecek. Oğuzhan Çakır genç bir hakem yönetecek karşılaşmayı ve müsabaka saat on dokuzda başlayacak değerli izleyiciler. Evet, gelelim nereye? İl gazetelerine. Bakın bugün, bugün il gazetelerinde bugün nasıl birinci sayfalar şekillendirilmiş. Önce bir yudum çay içeceğim. Kendi paramla alıp demlediğim. Tandır Yol'un yönettiği gazetenin manşeti. TÜKODER Gölcük Şube Başkanı Kocatürk üst başlığıyla doların düştüğünü halk hissetmedi. Çok net. Döviz kuru düşünce fiyatlar da yansıyacağı düşünüldü ama fiyatlar inmedi. TÜRKODER Gölcük Şube Başkanı Çetin Kocatürk fiyatların inmesi için döviz kurumunun değil akaryakıt fiyatlarının inmesi gerektiğini söyledi. Bu çok net ama akaryakıt fiyatlarında indirim yapıldı. Pompaya yansımadı, Ö T V'ye yansıdı. Dolar kuru düştü ama hiçbir şeyin fiyatı düşmedi şeklinde pazardan da bir fotoğraf kullanılmış. Bunlar da mı Nas süresinde yazıyor diye e, Tanzura'nın köşe yazısının başlığı değerli izleyiciler. Kocaelispor bugün Adana deplasmanında şeklinde bir haber var. Kuyumcularda Nuri Koç güven tazeledi. Aşısız öğretmen fişleniyor mu sorusu var ki Başiskele'de kaymakamlıkta yapılan bir toplantıdan çıkan sonuç bu. Eğitimciler iş bırakacak. Eğitim İşi'nin yaptığı bir açıklama sonrasında eğitimcilerin iş bırakacağına yönelik bir haber kullanılmış. Derince Anneler Derneği Derince'de Anaokulu açtı. Hayırlı olsun diyelim. Kocaeli Anneler Derneği, özür diliyorum. Verbron Otel'de ücretsiz yılbaşı pazarı. Bu da ilginç bir e, gelenek. Bunu sürdürüyor Verbron Otel. Ve devam ettiğimizde karşımıza çıkan gelinlikler göz kamaştırıyor başlığıyla kadın figürüyle verilmiş bir düğüne yönelik, gelinlik haberine yönelik bir e, haberde gazetenin birinci sayfasında bugün okuyucusuyla buluşmuş değerli izleyiciler. Geçiyoruz Haldız Grubun ilk gazetesi Özgür Kocaeli gazetesine. Bakalım Haldız Grubu Fikirtepe'de İstanbul'da Haldız müteahhitine yönelik astığı afişe dair bir e, haber vermiş birinci sayfasında. Artan maliyetler kurum sahiplerini zora soktu. Üst başlığıyla diyaliz merkezleri çözüm bekliyor manşetini atmış bugün gazete. Özdemir stokçular mutlaka engellenmeli diyor değerli izleyiciler. Böyle bir e, bakliyattan sebzeye ilgili e, lokanta örgüsünün yaptığı bir açıklama. Ürün çok, alan yok diyor Perşembe Pazarı'nın raporundaki doğru. Kimsenin, herkes artık en ihtiyaçlı olduğu şeyi almaya çalışıyor. Çünkü alım gücü çok düşük.
Ee, A K P'li başkanlar Ankara'da diye bir haber kullanılıyor. Yani A K P'li dememişler de başkanlar Ankara'da demiş. Ben A K P'li başkanlar diyorum. İçimiz ısınacak, havalar ısınıyor şeklinde bir bölüm var. Doğalgaz için kademeli tarife gündeme geliyor. Bu faturalara yansıyacak. Bakalım ne olacak. Gölcük'te hedef var, ekip uyumu var, sonuç var. Adem Turgut'un köşe yazısının başlığı. İstanbul Fikirtepe'de Haldız grubunun bitiremediği inşaatla ilgili asılan pankarttan bir haber söz konusu değil. Devam ediyoruz. Demokrat Kocaeli Gazetesi'ne geldik. Bakalım Demokrat Kocaeli Gazetesi'nde bugün nasıl bir birinci sayfa şekillenmiş değerli izleyiciler. Kocaeli için destek istedi şeklinde bir manşet atılmış. Kocaeli Sanayi Odası e, Ayhan, Başkanı Ayhan Zeytinoğlu, Kocaeli'de üretim yapan birçok şirketin vergileri İstanbul'da ödemesi nedeniyle Kocaeli'nin ihracat verilerinin düşük gösterildiğine dikkat çekiyor. Ticaret Bakanı Mete Muş'tan destek istedi. Bu yıllardır söylenen ama A K P'lilerin Kocaeli milletvekilleri olmadığı için, sadece A K P milletvekilleri olduğu için bunu gündeme dahi getiremediği bir süreci yaşadığımızı da unutmayalım. Kocaelispor'da acı tepkisi, işte bizim gündeme taşıdığımız, Kocaeli Halk Gazetesi olarak gündeme taşıdığımız, bugün bu haftaki sayımızda yer vereceğimiz e, bu konu e, Demokrat Kocaeli Gazetesi'nde yer almış. Kocaeli eski başkanlarından Osman Nuri Yaman döneminde kulübe alınan bir e, kulüple bir avukat firmasıyla yapılan sözleşmeden bahsediyoruz. Bir avukatın Kocaelispor'a üç yüz elli bin liralık haciz gönderdiği ortaya çıktı. Yeni eski başkanlardan, yine eski başkanlardan Muammer Çelik bu duruma çok sert tepki gösterdi. Facebook sayfasından dün sizlerle paylaşmıştım. O sözleşmelerin de e, bir örneği var bende ve e, gerçekten bakıldığında o günkü şartlarda imzalanan bu sözleşme Kocaelispor'un üzerinden para kazanmadı. Bu naylon fatura değil. Yani e, Kocaelispor mevcut başkanı Engin Koyun'un bahsettiği e, durumda değil. Bu gerçek bir fatura ama alınma, isteme ve bu noktaya da bir imzalama yetkisi çok kötü bir durum diye altını çizelim. Yaralılar aramış, yanıt vermemişler şeklinde bir başka haberde yine gazetenin Sapanca'daki bir kazadan sonraki sürecini e, ortaya koyuyor. Fiyatları tek tek kontrol ediyorlar şeklinde bir bölüm var. Yaptık yine yapabiliriz diyor Kocaelispor'la ilgili bugün oynayacak maçla ilgili. Çünkü yendik Türkiye Kupası'nda. Bugün ibadete açılıyor şeklinde bir haberde yine kullanılmış Kartepe'de değerli izleyiciler bir camiyle ilgili. Emeklinin sorunu zamla çözülemez diyor Ali Gündoğdu. Bu ülkede hakimler var diyor Mevlüt Soysal köşe yazısının başlığında. Geçiyoruz dördüncü gazetemiz Çağdaş Kocaeli Gazetesi'ne, il gazeteleri arasında.
Sadun Çetin'in yönettiği gazetenin manşetine bir bakalım. Nasıl bir birinci sayfa oluşturmuşlar. Kra, e, kurallar gevşedi, grip patladı. Böyle bir manşet var. Şiş, e, şişlerini doğudaki çocuklar için ellerine aldılar şeklinde annelerin çocuklara yönelik gördükleri kazaklar, hırkalar, şapkalar, e, bereler, e, kaşkollar konusunda bir haber. Yaşlılar koku ile geçmişe döndü şeklinde bir başka haberde kullanılmış. Hem tezgah hem işler küçüldü şeklinde pazardan bir haber. Büyük Birlik Partisi seçimin yıldızı olacakmış. Öyle bir haber var. Büyükşehir'den fiyat denetimi mutlu bitirelim şeklinde Kocaelispor'la ilgili bir e, haberde etekte yer almış gazetenin. Sadun Çetin, Ulaşım Park A Ş artık Serhan Çatal'a emanet. Vay be, çok önemli bir köşe yazısı başlığı Sadun Çetin'in. E yazsana hanımı oradan ayrıldı, istiyor gitti, işi beğenmedi, kent konutta daha yüksek bir maaşla geri döndü diye neden yazmıyorsun Sayın Sadun Çetin? Ayakta kalmak istiyoruz şeklinde Nurettin Kolaylı'nın köşe yazısının başlığı. Ercan Kabo'ya teşekkürler. Uğur Ulusoy. Önemli bir isimdir. Önemli bir ses sanatçısıdır Ercan Kaba diyelim. Soğuk havada egzersiz şeklinde Tolga İnce'nin köşe yazısının başlığı. Geçiyoruz değerli izleyiciler Mavi Kocaeli Gazetesi'ne. Mustafa Elbi'nin yönettiği gazetenin manşetine bakalım. Birinci sayfasına bakalım. Nasıl bir sayfa yapmış gazete. Poliport'tan dört yüz altmış beş milyon liralık yatırım şeklinde bir sanayicinin yaptığı bir yatırım gazetede yer almış. Hayırlı olsun diyelim. Umarım istihdam konusunda da önemli adımlar atılır. Dolara uluslararası müdahale olduğunu düşünmüyorum diyor. Kim söylüyor bunu? Ayhan Zeytinoğlu. Peki bu ülkenin Cumhurbaşkanı ve bu ülkeyi yönetenler dolara dışarıdan müdahale, dış güçler müdahale ediyor derken neden bunu söylemedin Sayın Kocaeli Sanayi Odası Başkanı Ayhan Zeytinoğlu, madem bu işleri çok biliyordun. Körfez üç puan için Adana'da şeklinde bir haber daha var. Gazetede sol tarafta hemen. AK Partili veya A K P'liler, başkanlar Ankara'da şeklinde bir haber kullanılmış değerli izleyiciler ve geçiyoruz nereye? Haldız Grubun ikinci gazetesi. İzmit Belediyesi ve İzmit Belediye Başkanı Fatma Kaplan Hürriyet'i kötülemek için çıkan gazetenin birinci sayfasına. Son günlerde zaten ondan vazgeçtiler gibi gözüküyorlar ama gene de ucundan ufaktan bakalım bugün ne yapmışlar. Büyük Akın'dan Millet Bahçesi müjdesi. Geç bunları ya. Üniak'ın düzenlediği konferansa katılan Dışişleri Bakan Yardımcısı Yavuz Selim Kıran, barış ve adalete öncülük ediyoruz. Fahiş fiyat denetimi, devre finali güzel olsun. Yeliş Kocaeli Teşkilatı'nı övdü.
Döviz artışına meydan okuyorlar. Galip Ataman'ın köşe yazısının başlığı. Kartvizite dayalı altyapı düzeni. Mehmet Özmen'in köşe yazısının başlığı. İzmit Belediyesi'ni eleştirmemişler bugün. Hayret. Demek ki e, onlar da bıktı, eleştirmekten herhalde utandılar herhalde. Çünkü kadın çalışıyor. Kadın çalışırken de ortaya koyduğu performansı herhalde utandılar. Son üç gündür yazamıyorlar. İzmit Belediyesi'nin aleyhine bir haber. Vali Yavuz iş dünyası ziyaretlerine devam ediyor. Derince Ekspres'in gazetesinin manşeti. Geldik Gölcük'e. Gölcük haberde bakalım bugün nasıl bir birinci sayfa kullanılmış değerli izleyiciler. Ee, biz neleri başarmadık ki manşetini atmışlar değerli izleyiciler. Huzurlarınızda gururla Turkovac aşısı. Böyle bir manşet var. Bugün Osman Aydan diye Nurettin e, Kenemre'nin köşe yazısının başlığı değerli izleyiciler. Geldik Gölcük postasına. Gölcük postasının manşeti nasıl? Çağdaş Kocaeli Gazetesi'yle aynı grup sahibi. Yani onlar onların da il gazetesi olarak değil ama ilçedeki Çağdaş grubun ikinci gazetesi. Anneler çocuklar için örgü örüyor. Vardı ya Çağdaş Kocaeli Gazetesi'nde okuduğumuz anneler e, bere örüyor, çocuklara kaşkol örüyor, doğuya gönderecekler. Bununla ilgili haber manşet olmuş gazetede. Aynı haberin bir başka bölümü de e, Çağdaş Kocaeli Gazetesi'nde kullanılmış. Trafikte empati yapmak gerekiyor diyor e, Armağan Teke davranış bilimlerine giriş e, başlıklı köşelerinden bir tanesini daha yazmış. Yeni habere geldik değerli izleyiciler. Bakalım yeni haberde ne kullanılmış bugün. Kamu yerine kapatan şahıs baş çiftçiden şikayetçi oldu. Kamu yerini kapatan şahıs baş çiftçiden şikayetçi oldu. Manşetini atmışlar değerli izleyiciler. Yani değerli. İnsanların ve e, davranışlarını bakmak, insanların e, kentte nasıl yaşayabileceklerini ortaya koyacak bir manşet olduğunu söylemek istiyorum. Millet Bahçesi'ne üçüncü etap geliyor diyor Gazete Gebze attığı e, birinci sayfa manşetinde. Devam ediyoruz. Onlara imla kurallarını öğreteceğim. Burada söyleye söyleye öğreteceğim. Başka şansları yok. Çünkü hala hata yapıyorlar. Yazdıkları en azından birinci sayfadaki manşetlerde bile hata yapıyorlar. Hedef gazetesine geldik. Millet Bahçesi'ne üçüncü etap geliyor manşetini atmış o da. Gebze Yeni Gün'e bakalım. Onlar nasıl bir manşet atmışlar. Bakalım nasıl bir birinci sayfa kullanmışlar. Millet Bahçesi'ne üçüncü etap geliyor. Kocaeli Büyükşehir Belediye Başkanı Doçent Doktor Tahir Büyükakın Darıca'ya bir müjde daha şeklinde üst başlığıyla. Ay bakın hep aynı haber. Büyükşehir Belediyesi'nin haberini gazeteler Gebze'de başka bir şey yokmuş gibi üçü de üçüncü etap geliyor şeklinde şey yapmış. Bakalım Hürsöz gazetesi yapmış. Yine Gebze'de onlar da aynı etapı mı kullanmışlar? Bizim başlanlar Ankara'da manşetini atmış oldu. Herhalde artık o da yani yine <laughs> bir A K P haberi ama herhalde utanmıştır. Ya artık aynısı başlığı atmayalım diye düşünmüştür diye söyleyelim ve internet portallarına gelelim. Kocaeli yedi yirmi dört.
Bu mantarlar ihtiyaç sahibi ailelerine, ailelerine ulaştırılıyor şeklinde bir haberde paylaşmış gazete. Kocaeli Halk Gazetesi, İSU çilesi bitmiyor. Ali Kahya'da İSU'nun yaptığı ve e, altyapı yapıp üstünü bir türlü e, kapatıp e, üstünün yapılmadığı, insanların orada çile çektiğine yönelik bir bölüm. Koordineli çalışsalar e, İSU bitirdikten sonra hemen bu iş düzelse çok daha iyi olur diye bir e, şikayetin getirdiği bir haber. Ses Kocaeli, Haldız İnşaat'a büyük tepki. Bir proje, üç hırsız. Vakıfbank, Obaköy, Haldız. Haldız İnşaat mağdurları şeklinde bir pankart atmışlar. Fikirtepe'de, İstanbul'da Haldız İnşaat'ın bitmeyen inşaatının önüne. Bu çok önemli bir nokta. İnsanları mağdur ettiniz. Ve burada bakın bu kentte bir gazete patronu aynı şekilde e, Balçeşme'de blok yaptı, bitiremedi, insanları mağdur etti, üzerine birçok şey geldi, birçok şekilde e, bunu yapamadığı için mahkemeler açıldı ve gazeteyi eşine devretmek zorunda kaldı e, gelen e, icralardan kurtulmak için. Aynı şekilde Haldız grubu da böyle bir noktaya mı gidiyor sorusunu soralım. İsmet Çiğit, herkesin kafası çok karışık. Güngör Aslan, hadi beyler indirin bakalım şeklinde köşe yazarının başlıkları. Denge Kocaeli, Türk Metal eylemlere başladı. Bugün Kocaeli, Kocaeli Sanayi Odası Başkanı Ayhan Zeytinoğlu ile yapılan röportajın bölümlerini vermiş. bir. Ben kendime suç buluyorum. Politikacıları ikna edemedim. iki. Sanayiye doyduğumuzu düşünmüyorum. Bazı limanları genişletmeye ihtiyaç var. Körfezi kirletmeye devam. Körfez'de limanları büyütmeye devam. üç. Kocaeli Sanayi Odası'na tekrar aday olacak mı? dört. Kocaeli'nde doksan iki bin iş açığı var ama iş arayan kişi sayısı elli ile elli beş bin arasında diye açıklama yapıyor Başkan Ayhan Zeytinoğlu. Barış Kocaeli, vatandaş karanlıkta alışveriş yaptı şeklinde. Akşam erken olması, havanın kararması, Perşembe pazarında karanlıkta yapılan alışverişten bir haber. Bağımsız Kocaeli, Yeşilova'da çalışmalar hangi aşamada? İzmit Belediyesi'nin yaptığı çalışmalar. Sebahattin Aydın'ın köşe yazısının başlığı, bu şehrin insanlarına ihanet ettiniz. Kim ihanet etti? Bu kentin toplu taşıma araçlarını yükseltmediğiniz için. Bu kentin toplu taşıma araçlarını metroya çeviremediğiniz için. Bu kentin İzmit Körfezi'ni deniz ulaşımına açamadığınız için. Bu kentin birçok ulaşım sorununu çözemediğiniz için bu kente ihanet ettiniz. on beş yıl bu kenti yönetti Sefa Sirmen. on beş yıl bu kenti yönetti İbrahim Karaosmanoğlu. Üçüncü yılında bu kenti yöneten Tahir Büyükakın. Sefa Sirmen döneminde bu konuda çalışmalar yapılmış ama bütçesi yetmemişti. Çünkü hükümet kendi partisinden değildi ve kredi ve destek vermiyordu. Ee, zar zor Yuvacık Barajı'na kabul ettirmişti. Ama metro konusunda yapılan çalışmaların getirdiği para ortaya farklı bir boyut çıkarmıştı ki Hollanda'da tramvay konusunda yapılan bir çalışma, e, Hollanda'daki Amsterdam Belediyesi'nin tramvayları yenileyeceğiz e, konusundaki çalışmasına hemen müdahil olan Sefa Sirmen dönemindeki o ekip o tramvayları e, çok ucuz bir rakamla alacak ve İzmit'te çalıştırmaya başlayacaktı. Ama bunun yapılan çalışmasını e, ki o gün iki bin dört e, yılında göreve gelen A K P'li İbrahim Karaosmanoğlu döneminde sunuldu. Çok beğenildi ama sonradan vazgeçildi. Sonradan bir inatla da İzmit'e tramvay yapıldı. İşte bunları yapmayarak ihanet ettiniz bu kentin insanlarına diyor gazetenin e, yazarı Sabahattin Aydın. Ben de biraz üzerine farklı şeyler söyleyerek konuyu daha fazla açtım diye de altını çizelim. Uğur Enç'in köşe yazısının başlığı Mahmut Civelek ne istiyor? Kocaeli Ticaret Odası Başkanı olmak istiyor. Çok net söyleyeyim ben size. A dokuz habere geldik. Sanat Sokağı yine yeni yıla hazır başlıklı bir köşesi var. Geliyoruz yaygın medyaya ama önce bir yudum çay içeyim. Kendi paramla aldım. Kendi paramla aldım çayı demledim. Rahatlıkla da içebiliyorum. Dünya Gazetesi. Çapalı mevduat faizinde kapı yüzde on altıdan açıldı. Düştü ya faizler. yüzde on altı. Ha, faiz değil ha bunlar. Getiri. Artık Nas suresinde faizi kaldırır ki getiri bunlar. Faiz, faiz değil. Hürriyet Gazetesi. Marketlere indir çağrısı. Sözcü Gazetesi. Faiz indi, döviz çıktı, döviz indi, faiz çıktı. Vatandaş ne yapsın üst başlığıyla. Dolar lobisi kaybetti, faiz lobisi kazandı manşetini atmış. Mevduat faizi yüzde on dokuz nokta beş, yani yüzde on dokuz buçuk. Ticari kredi faizi yüzde kırk. Devlet tahvili yüzde yirmi üç. Yeniden değerlendirme yüzde otuz altılık bir artışla faizle e, yürürlüğe giriyor. Sabah gazetesi. İşte Turkovac üssü. Bir Gün gazetesi iliğine kadar sömürdüler şeklinde e, devlet kurumlarının sömürülmesiyle ilgili bir manşet. Cumhuriyet Gazetesi tıbbi malzeme krizi sürüyor. Bacağı kırılan hemşire malzeme yokluğundan dört gün ameliyat olamadı üst başlığıyla. Bir vidaya muhtacız. Sağlık sektöründeki yaşanan bir dramı, bir yurt dışından getirilenlerle ilgili olan bir gerçeği manşete taşımış Cumhuriyet Gazetesi. Türkiye Gazetesi, dolar düşerken zam yapıyorlar. Milliyet Gazetesi, yeni yılda yeni bordo zamlı maaş, bordroda ne değişti başnetini atmış. Akşam Gazetesi, faturada kademeli tasarruf, doğalgazla ilgili. Korkusuz Gazetesi, hani zamların sebebi kur artışıydı. Peki niye fiyatlar inmiyor?
Üst başlığıyla inen dolara selam, zamlara devam manşetini görüyoruz. Etiketler yine her gün değişiyor. Karar Gazetesi dış güç yardıma geldi. Hani dış güç oynuyordu ya bizde, ekonomimizde. Onunla ilgili bir manşet. Türk'ün Gazetesi döviz düştü, zamlar kaldı üst başlığıyla fiyatları indirin. E bu söylemeyle olmuyor. Yeni Çağ, siz e, akaryakıtı Ö T V'ye yansıtacağınızda pompaya yansıtın akaryakıtı indirimini. O zaman taşımada çıkan durum fiyatları indirir. Yine işte un ve e, gübrede olan o faiz, e, tohumda olan faiz artış inmesi için gerekli yardımı yapmanız gerekir çiftçiye diye altını çizelim ve Yeni Çağ Gazetesi'ne gelelim. Doları faizi bırak, gıda fiyatına bak manşetiyle çıkmış bugün. Milli Gazete Mavi Marmara için hala umut var şeklinde ilginç bir manşet atmış. Posta Gazetesi yüreğimiz parçalandı. Bakın haftanın en ilginç haberi, en kötü haberi, en üzerinde durulması gereken haberi. Gaziantep'te babasının apartman görevlisi olarak çalıştığı sitede iki pitbull köpeğinin saldırısına uğrayan dört yaşındaki Asiye hastanede can çekişiyor. on bir yıllık tedavi sonrası tüp bebek yöntemiyle dünyaya geldiği öğrenilen talihsiz kız yaşasa bile vücudunda hasar kalacak. Ya bakın, köpek beslemek, hayvan beslemek tabii ki tamam ama böyle olmaz. Pitbull'un beslenmesi ve site içerisinde dört yaşındaki bir çocuğa iki pitbull'un saldırması demek ne demek ya? Bu bir cinayet ya. Bu cinayetle yargılanması gereken bir durum diye altını çizelim. Hayvan hakları yasasını çıkardık ya meclisten. Hani bir şey de yapamıyoruz şimdi artık hayvanlara. Ya böyle bir durmakta, böyle bir durum olur mu ya? Bu sizin beslediğiniz hayvanın dört yaşındaki bir çocuğa saldırısı bana göre cinayettir. Madem besliyorsunuz, bunu kontrol altında tutmak zorundasınız. dört yaşında bir çocuktan bahsediyoruz. Büyük, büyük insana da saldırabilir bunlar. Ve pitbull köpekten bahsediyoruz. Hangi mantık, hangi insani davranış, hangi görüş açısı, hangi dünya açısı? Ve bu, bir kez daha söylüyorum, bu pitbullların sahipleri cinayetle yargılanmalı. Diyelim ve devam edelim. Neye? Bugünü noktalamaya. Hem bugün hem haftayı noktalıyoruz değerli izleyiciler. Çok zorlu bir süreç geçirdik. Aralığın üçüncü haftası gerçekten baktığında çok zorlu geçen bir süreçti. İnişler, çıkışlar. Yani diyor ya bakan, küçük yatırımcı çarpıldı. Kaç kişi kardeşim? Türkiye'de e, böylesi bir dolarla, inişiyle, çıkışıyla, alışıyla, satışıyla oynayan küçük yatırımcı kaç kişi? yüz bin kişiyi geçmez biliyor musunuz?
İnsanlar aç, ne parası, ne pulu, ne dövizi, ne mevduatı. İnsanların evine ekmek götürecek parası yok. İnsanlar ucuz ekmek alabilmek için saatlerce kuyrukta bekliyor. İnsanlar pazara çıktığında en ucuz nasıl bu işi çözebilirim mantığıyla hareket ediyorlar. İş arıyorlar, bulamıyorlar ve siz kalkıyorsunuz diyorsunuz ki ya küçük yatırımcı çarpıldı ve bunu gülerek anlatıyorsunuz ve bunu diyorsunuz ki ya şimdi kara kara düşünüyorlar. Ya o senin vatandaşın, ey bakan, o senin insanın. Yüz bin kişi de olsa senin insanın. Evet, umarım bunları bir gün anlarlar diyelim ve yarın ve pazar günü dinleneceğiz. Pazartesi günü saat dokuzda daha iyi, daha güzel yeni bir haftaya başlarken, daha iyi umutlarımızın olduğu yılın son haftasına girerken geleceği daha iyi planlayabileceğimiz bir güne başlamak dileğiyle bu süreç içerisinde kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın, sağlıklı kalın.